Microsoft Exchange Server mimarisi Active Directory dizin hizmetlerine bağımlıdır ve bu bağımlılık da zorunlu bir ihtiyaçtır. Exchange Server e-posta sistemleri gerek güvenlik, gerek yönetim, gerekse maliyet avantajı için farklı domain ve farklı forest mimarilerinde çalışabilmektedir. Exchange Server e-posta sistemleri için tek düzey bir forest seçimi yoktur ve her kuruluş ihtiyaçları için esnek seçenekleri de sunmaktadır. Bir Exchange Server organizasyonu root domain, child domain ya da E S E Forest mimarisinde çalışabilmektedir. Root domain içerisine kurulan bir Exchange e-posta sistemi, child domain içerisinde bulunan kullanıcılara da hizmet verebilir. Ya da root domain içerisine ayrı, child domain içerisine ayrı Exchange e-posta sistemleri kurabiliriz. Bu kurulum yöntemleri şirket beklentilerine göre şekil almakta ve bu çalışmamızda örnek tasarımları da incelemekteyiz. Ve bu çalışmalarda bizleri neler beklemekte bunları masaya yatırıyoruz. Merhaba, ben Fatih Karaalioglu. Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Mevcut tasarımda bir adet root domain var ve bu root domain içerisinde iki farklı child domain yapısını görmektesiniz. Her bir organizasyon tek bir holding çatısı altında çalışmakta fakat ayrı ayrı şirketlere ve yönetime sahip durumda. Her bir domain içerisinde Windows Server iki bin sekiz Domain Controller sunucuları ve Exchange Server iki bin on üç sunucuları bulunmakta. Her bir domain içerisinde Windows Server iki bin sekiz Domain Controller sunucuları bulunmakta ve Domain Functional Level'da iki bin sekiz olaraktan belirlenmiş durumda.
Bu kural Active Directory mimarisi için zorunludur ve Forest Functional Level'da root domain tarafından belirlenir. Şimdi senaryomuzu anlatayım size. mi nokta do nokta com domaini diğer domainlerden ve root domain'den bağımsız olarak yeni bir proje açtı ve Exchange Server iki bin on üç mimarisini Exchange Server iki bin on dokuz, e, sürümüne upgrade yapmak istedi. Exchange Server iki bin on dokuz gereksinimlerini inceliyoruz ve en az Windows Server iki bin on iki Domain Controller sunucusu istediğini gö-, fark ediyoruz. mi nokta do nokta com domain içerisine Windows Server iki bin on iki ya da daha yukarıda Domain Controller sunucusu kurabiliriz. Diğer domainler buna müsaade etmektedir. Bu kurulumun da bir takım kuralları var. O, ama konumuz Exchange Server olduğu için bu kural ve sınırlamaları şimdi konuşmuyoruz. Birinci ihtiyacı karşıladık. Fakat domain içerisine iki bin on iki işletim sistemine sahip bir D C kurmamız ihtiyaçlarımızı karşılamıyor. Exchange Server iki bin on dokuz Domain Functional Level seviyesini en az Windows Server iki bin on iki istemektedir. Domain Functional Level seviyesini Windows Server iki bin on iki yapabilmemiz için de domaindeki Windows Server iki bin sekiz Domain Controller sunucularını demote etmemiz gerekmekte. İkinci ihtiyacı da karşıladık. Ve mi nokta do nokta com içerisin-, e, com içerisinde iki bin sekiz Domain Controller kalmadığı için domain seviyesini iki bin se-, iki bin on iki olarak yükseltebiliriz. Eğer mi nokta do nokta com domaini bağımsız bir domain olsaydı bunu yapabilirdik. Kurallardan bahsetmiştik ya, şimdi sıra bu kurallara geldi.
Root domain ve child domain ilişkisi olan bir organizasyonda bu majör değişikliği diğer domainlerden bağımsız yapamayız. Bizim burada yapacak olduğumuz değişiklik sadece ama sadece işletim sistemi seviyesinde olacaktır. Domain seviyesinde upgrade işlemini root domain'den bağımsız ya da diğer child domain'lerden bağımsız bir şekilde yapamayız. Bizler nasıl mi nokta do nokta com domaini içerisine Windows Server iki bin on iki Domain Controller sunucularını yükledik ve işletim sistemlerini yükselttiysek e, ve eski Domain Controller sunucularını da demote ettiysek aynı işlemleri diğer domainlerin de yapması gerekmektedir. Bütün domainlerde Windows Server iki bin sekiz işletim sistemi kalmadıktan sonra bizler Domain Functional Level seviyesini iki bin on iki R iki olaraktan yükseltebiliriz. Bu işlemin ilk önce root domain'den başlaması gerekmekte. Bunu da belirtmekte fayda var. Domain seviyesini iki bin on iki yaptıktan sonra bir ihtiyacımız daha var. O da forest seviyesinin yükseltilmesidir. Forest seviyesindeki yükseltme işlemi de sadece ama sadece çatı şirkette bulunan yani root domain içerisinde yapılması gerekmekte. Çatı şirket forest seviyesini iki bin on iki yapmadığı sürece bizler mi nokta do nokta com domaini içerisindeki Exchange Server iki bin on üçü Exchange Server iki bin on dokuza yükseltemeyiz. Çoklu domain yapılarında domain ve forest seviyesini, bunların sahip olduğu yönetici izinlerini de ayrıca konuşuyor olacağız. Nasıl ki bu tasarımda domain ve forest seviyesi Exchange Server kurulumuna ve upgrade işlemlerine etki etse de çoklu domain yapılarındaki izinler de Exchange Server kurulum ve upgrade işlemlerine etki etmektedir. Yani mi nokta do nokta com domaini içerisindeki Exchange Server iki bin on üçü Exchange Server iki bin on dokuza upgrade edebilmek için forest seviyemizin de Forest yöneticileri tarafından iki bin on ikiye yükseltilmesi gerekmekte. Ben Fatih Karalioğlu, Pera Bilgi Sistemleri YouTube kanalında eğitimlerimizi, projelerimizi, projelerimizde kazanmış olduğumuz deneyimlerimizi, sektör özelinde oluşan yenilikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışmalarımızdan haber almak için bizi takip etmenizi, kanalımıza abone olmanızı, eğitim içeriklerimizi beğenmenizi ve paylaşmanızı beklemekteyim. Hoşça kalın.